on dakikanız var.
Çabuk çabuk çabuk.
Başlayın çekirgelerim.
Hadi kızlar.
Çabuk hızlı hızlı.
Haydi kızlarım bakalım.
Hadi.
Hadi.
Hadi Nur.
Bak Dur.
Gizem al.
Hadi hadi. Dur.
Gizem al Gizem.
Hadi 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 Habibe hadi.
Karşı taraftan tut, karşı taraftan tut. Dur bir dakika, bir dakika sağlam vereceğim, dur.
Gizem hadi Gizem.
Hadi.
Gizem.
Senin çekirgeler daha balya tutmayı bile beceremiyor Şaziment anne. Baksana şu Menekşe'nin haline.
Gizem.
Aferin.
Gizem adamsın koş.
Koş Menekşe koş.
Koş hadi.
Hadi hazırla.
Koş süper.
Ha, bana mı?
Öyle bak Gizem'in aldığı gibi yandan.
Tamam. Bekle, bekle.
Yan, yan çevirip. Çok iyi.
Koş koş Menekşe koş.
Hadi hadi.
Ya.
Melek koş. Tut.
Nur dur dur Nur dur.
Nur aşağıya
Ya Bırak.
Aman dikkat!
indirin.
Bırakın bana bir.
Hadi. Ya aşağıya indirin.
Hadi. Nur
Hadi.
Aşağıya indirin.
koş.
Hadi.
Esra koş. Esra koş koş.
Hadi. Çık çık.
Bırakın.
Hadi taşı.
Arabaya çık.
Bırak. Ana bu çok hafifmiş.
Ben de. Koş. Hadi Nur hadi.
Hadi.
Düşürme Nur, düşürme lütfen.
Hadi gel.
Koş.
Ver.
Koş.
Nur koş.
Daha hızlı Esra, daha hızlı.
Aşkım buradayım. Hadi.
Evet, evet.
İndirsenize kızlar.
Ay hadi. Hadi çabuk.
Gel.
Hadi. Korkma, bekle.
Hadi.
Bekle. Evet.
Ya hadi kızlar ne yapıyorsunuz?
Hadi. Nerede? Hazırla, ötekini verdiğini hazırla. Öteki verdiğini hazırla.
Ya kızlar ne yapıyorsunuz?
Ver, hazırla öteki verdiğini. Hadi koş.
Ha.
Arkanda. Arkanda.
Hadi.
Aysu dikkatli düşürme.
Onlar kaç tane götürdü?
Bak lütfen düşürme. Al. Al koş.
Koş. Koş. Esra koş.
Hızlı.
Aferin Esra, aferin koş. Hazırladın mı? Ha?
Geriye düşeceğiz.
Geri koş, koş.
Hadi Gizem senin hızlı koşman lazım.
Sadece koş, sadece
Gizem çok hızlı gitmen lazım. Düşme. Düşme. Gizem koş lütfen. Gizem at Gizem at.
Gizem doğru taşıma yöntemini çözdü ama Menekşe'nin işi zor.
Koş Menekşe koş.
Nur.
Hızlı.
Hadi Nur. Nur lütfen Nur.
Koş Menekşe geri koş. Menekşe koş.
Nur düşme Nur.
Ya bırak koş.
Nur koş.
Hızlı, hızlı, aferin hızlı.
Nur koş. Kızlar hadi. Nur lütfen Nur. Süpersin. Koş. Koş kızlar geliyor. Koş Aysu. Aysu'ya yan böyle koyun. Tam taşıyamazdık.
Ver hadi hadi hadi.
Kızlar hadi. Ya geçirin yeter.
Habibe geri, geri koş.
Tamam.
Hadi, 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 hadi evet.
Aysu düşme. Aysu yavaş. Aysu bak yavaş ol düşme.
Öyle alamaz. Koş Esra koş.
Aysu hadi.
Koş.
Aa!
Geri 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 koş. Geri koş hazırlan.
Aysu koş. Aysu koş.
Ya siz bakmayın çabuk hazırlayın. Çıktığı gibi hazırlayın.
Hadi.
Hazırla hazırla hemen.
Gizem. Gizem al Gizem hadi.
Esra koş.
Al artık.
Dur ipi geçir.
Tamam. Tamam.
Çabuk.
Gizem koş.
Hazırlan, hazırlan, hazırlan.
Gizem lütfen ya. Lütfen ya.
Hemen hazırlan, hemen hazırlan.
Bak lütfen.
Geri hızlı koş.
Koş Gizem.
Bebeğim depar at, hızlı koş.
At. At.
En çok balyası olan takım altınları kapar kızlar. Hadi elinizi çabuk tutun biraz.
Hazırlayın, geliyor hadi.
Nur lütfen Nur hadi. Nur hadi.
Son beş dakika.
Nur biraz daha hızlı.
Habibe at gel, at gel.
Koş Habibe koş.
Nur, Nur sakın düşürme.
Beş dakika.
Depar at Habibe, depar at.
Nur düşürme.
Ceylan gibi sekme hadi çocuğum.
Son beş dakika.
Tamam aşkım bakacağız.
Öne mi geldi o?
Vallahi
Ver
Nur koş.
çok iyisin. Çok iyisin. Menekşe koş.
Nur koş. Abi arkaya atın arkaya. Aysu koş Aysu.
Menekşe düşürme. Çok iyisin.
Sana.
At. At.
Aysu.
Koş. Koş.
Düşme sakın düşme.
Oturma koş.
Dört gündür altınları kaptıran Yıldızlar takımı bugün atağa kalktı resmen. Ama Aysu'nun pes etmeye niyeti yok.
Gizem koş Gizem koş.
Kolun değil.
Bak omzuna koy Gizem omzuna.
Aynen hazırla. Hadi Habibe.
Eğil biraz düşecek o.
Habibe koş. Koş. Evet koş. Hadi.
At Gizem at koş.
Hadi. Aferin. Düşürme.
Gizem çok hızlı lütfen hadi.
Düşürme. Sıkı tut.
Lütfen. Hadi Nur. Nur hadi.
Habibe arkaya at. Arkaya at.
Nur hadi.
Öne düştü.
Gitti.
Sayılmaz arkada kaldı. Bak geri düştü.
Gitti o. Nur. Nur hadi.
Atarken dikkat et.
Koş. Nur.
Atar.
Nur geri dön Nur.
Hadi gel. Bir tane hadi hadi hadi.
Yükleyin.
Ya Ezgi
Yükleyin çabuk.
İpten tut, ipten, üstteki ipten tut.
abla.
Neredeyim?
Arkanda lütfen.
Arkanda. Buldum. Bir tane Habibe.
Ben de sıra aşkım.
Çok iyiyiz.
Hayır.
Çok iyiyiz.
Nur lütfen.
Sende mi?
Çok iyi gidiyoruz.
Bende.
Geriye at. Tamam sen de.
Yapabiliriz.
At.
Asla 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 yavaşlama.
Hadi. İndir sen.
Koptu koptu.
At.
Kız ikinci ben de.
Geç. Kızlar.
Tut.
Koptu koptu.
Menekşe sakın düşürme.
Ya yapın Aysu ya.
Sakın düşürme.
Hiç sakın değil.
Ya. Alacaklar hadi. Hadi Menekşe hadi.
Hadi niye öyle?
Bana ver. Sana hadi.
Hadi.
Hadi lütfen.
Sekiz. Hadi Aysu.
Haydi.
Aysu. Dikkatli.
Yapacağım.
Bak dikkatli lütfen.
At gel.
Sakın.
Bittim geldi. At gel.
Ben de, ben de. Bak ileriye.
Hemen hemen çık.
Sakın atma.
Hiç beklemeden çık.
Git Aysu git.
Dur aşkım buradayım.
Aysu arkaya ya. Arkaya ya.
Zaman ilerledikçe kızlarımızın sırtlarındaki yük de artmaya başladı haliyle.
Hadi düşün yaparsın.
Abi arkaya.
Hadi hadi. Burada.
Gizem arkaya atın gözünüzü seveyim bak.
Arkaya at arkaya.
Arkaya bir adım atacaksınız ya.
Hadi lütfen arkaya at. Bir tane.
Unutmayın kızlar, kurallardan biri de balyaları üst üste atmamak.
Bu komple çıkmış.
Anne kaç dakikamız kaldı? Kaç saniyemiz var?
Esra düz git.
Tamam.
Aman dikkat Esra, düştü düşecek.
Düşürme lütfen düşürme. Çok iyisin Esra.
Al Gizem. Çıkar.
Hayır.
Nur hadi Nur.
Kızlar mikrofon boş verin.
Sen bırak Nur.
Çabuk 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 yaparız.
Nur ne yapıyorsun?
Yaparız. Çok iyi gidiyoruz yaparız.
Al Yırtık bu, dikkat et.
Sayılmıyor hayatım. Arkaya atmanız lazım.
Yırtık bu, tutabilecek.
Sayılmıyor.
Ne oluyor ne oluyor?
Arkaya atmanız lazım.
Niye böylesiniz ya? Niye
Onları
Gel beş
atmıyorsun?
boş ver.
dakika.
Onları boş ver.
Abi gitti ya, hadi koş.
Aferin.
Lütfen Nur ya.
Hadi kızlar, son bir dakika.
Süpersin.
Menekşe arkaya at.
Süpersin.
Çok arkaya at.
Süpersin.
Çok arkaya.
Gizem.
Arkaya at.
Gizem bak çok ilerideyiz lütfen.
Aferin. Hadi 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 hadi.
Lütfen. Gizem.
Hadi.
Aysu.
Nur yapacağım.
Aysu çok dikkatli. Yapacaksın biliyorum yapacaksın.
Koş, koş, koş.
Nur Aysu.
Yıldız beni.
Hadi Aysu, Aysu sakın düşme.
Aferin, çok iyi gidiyoruz.
İki dakika. İleri ya.
Çok iyi gidiyoruz.
Ya ileri ya.
Çok hızlı Habibe, lütfen çocuklarını düşür Habibe, çok hızlı.
Bak geçerse kalacak onlar boşa.
Habibe bırakma, çok kaldır.
Boşa kalacak. Hem kız geldi.
Hadi Gizem.
İki takım da mücadeleyi neredeyse başa baş götürüyor. Ama ay kızlar altınları kaptırmamaya and içmiş adeta.
Çık hemen, hemen çık, hızlı hızlı hızlı. Düşürme sakın, aferin, çok iyi.
Gizem lütfen Gizem. Biraz daha Gizem.
Geri Hadi hadi.
Arkaya.
Bana ver. Arkaya, arkaya, arkaya.
Geri geri. Koş koş.
Kızlar çabuk! Son beş saniye. Koş, koş!
Hadi Nur.
Hadi Nur. Nur hadi.
Üç, iki, bir.
Nur hadi. Bir. Bitti, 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 bitti.
Oh kızlar.
Ya banyosu yaptık.
Bizde de mi? Kızlar.
Ya banyodasın ya.
Çok iyisiniz ya. Yemin ediyorum kazansak da kaybetsek de çok iyiydiniz.
Kazandık kazandık.
İnşallah.
Samanlar biraz beride kaldı sanki.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Nur zor durumda kızlar. Yardım edin arkadaşınıza.
Nur iyi misin?
Zorlandım.
İyi misin? İyi misin? Ne? Kızda astım var abi.
Yok yok.
İyisin değil mi?
Hayır. Çok yoruldum.
Nefesin iyi mi? Tamam biraz uzansana, düz uzan, düz uzan. Düz uzan. Uzan, bir şey olmazsa yaslan. Uzat ayaklarını, uzat ayaklarını. Kaldırayım mı? Uzat ayaklarını, kaldırayım mı?
Ay başım.
İyi misin? Abi çok güzel ya.
Benim bir yerim da
Hadi.
Aferin, aferin.
yoruldum.
Yak. Çok iyi.
Anne bana çıt kırıldım dediler, hepsini taşıdım gördün değil mi?
Hayır. Abi saman bitmiş zaten baksanıza.
Hepsi kırıldım. Benim kemiklerim ince.
Hiç çıt kırıldı falan değilsiniz.
Bir tanesi orada, diğeri orada kaldı.
Hayır, hepiniz süpersiniz.
Onların saman balyaları da önde ama.
Değil de o yüzden dağıldı. Aynı önde. Gün aldık ya.
Benimkini eğer saymayacaklar büyük ihtimalle. Onu saymazlar.
Sonu gitme, son olmadı zaten. Ben sana
Süper benim kızlarım, süper, süper.
Ya çok iyiydiniz ya.
Süper değil mi?
Ağlayasım var gerçekten ya.
Süpersiniz.
Benim de saçım okşa anne.
Çok iyiydiniz ya.
Tabii okşayacağım.
Şefkate ihtiyacım var benim.
Anne!
Sevmiyorlar.
Süpersin kızım benim,
Beni
Anne ne
süper.
sevmiyorlar.
yapıyorsun bizi niye?
Sen
Kara kızım benim.
Anne!
Sırma saçlım, kara gözlüm.
Ay canım anne.
Sarı çiçeğim orada, sarı çiğdemim.
Ya.
Anne onları seviyorsun, bizi seviyorsun.
Sizi de seviyorum.
Papatya burada.
Kızlar bir dakika oturun.
Hepiniz benim kızımsınız.
Oturun bir oturun. Annemiz de sevecek.
Bunlar benim kızlarım. Oy çok bağırmış ablaları.
Saman balyaları sayılırken kızlarımız da günün değerlendirmesini yapmakla meşguller.
Bak bazı balyaların ipleri fazla hafifti, o yüzden düştü mesela.
Evet.
Onu fark
O
Bazen ipleri
ettim.
çok gevşekti.
ben ipleri tam kavrayamadım da yavaş ilerlemeye çalıştım.
Evet, gerçekten ben bilerek atmadım onu. Evet.
Çünkü yere düşsem tekrar dönmek zorunda kalacak.
Bak boynunu aldı mesela, ben size bağırdım, dedim ki hafif boynunuza doğru alın, o zaman iyi taşıyabiliyorsunuz çünkü yerde olmuyor,
Mantıklı bir şey yaptım orada. Evet. Nasıl bir biraz daha yukarıda
Ama
sonra
tutarsanız o kadar iyi.
sürekli git gel yaptığında bir zaman sonra
nefesiniz kesildi, anladım
Bir de
nefeslerimiz
onu zaten.
mesafe uzun, koşuyorsun.
sıcak zaten. Sıcak, hava sıcak.
Taşıması çok daha zor. Aslında o kadar ağır değil.
Bir de hemen sıra geliyor ya. Sen hemen düşün, yakından at. Yani çok fazla vakit kaybımız olmadı.
Yani sizce kim kazandı?
Bence biz kazandık ya da eşit.
Eşit, eşitsiz büyük ihtimalle eşit var.
Tamam, her türlü kaybımız yok yani. Yine iyiyiz.
Yani ama acaba eşitlikte nasıl bir olacak onu bilmiyorum.
Bayrak yarışı.
Burada.
Demeye vakit yok, oturmaya da vakit yok.
Allah teklemesek sevinmeyebilirim.
Güzel yaptık arkadaşlar, oyun bizde.
Kızlarım, yoruldunuz, koştunuz.
Evet. Evet. Çok yorulduk gerçekten.
Ben de gururlandım sizi böyle koşarken görünce. Ateş gibi maşallah.
Ceylan gibi sektik.
Güzel, çok güzel koştuk.
Ceylan gibi sektiniz, çekirge gibi sıçradınız.
Bizden bekliyor muydun anne?
Bekliyordum. Her ikinizden de bekliyordum.
Ya.
Hepinizden de.
Genelde hep şey oluyor. Kızlar iyi iş yaptığı zaman anneler hep seviniyor, mutlu oluyor. Kötü iş yaptıkları zamanlarda
Azar.
Heh.
hep kötü kız oluyoruz. Niye böyle acaba?
Hayır, kötü kız değilsiniz.
Evet.
Biraz daha iyi olabilirsiniz. Biraz daha iyi olabilirsiniz.
Daha iyi olalım diye yapıyorlar bence.
En iyisi o.
Ben de gün sonunda sizi mükafatlandıracağım ama yine çok az farkla kaybeden kaybetti. Kazanan da bir farkla kazandı.
Dün de öyle olmuştu anne.
Kaderin.
Genelde öyle oluyor. Bir farkla.
Zaten genelde hep böyle oluyor.
İsterdim ben hepinize de vereyim.
Evet, zaten hep bir farkla kaybettik.
Kazanan takımın altınları burada.
Oluyor.
Kazanan kazandı. Güle güle harcasın.
Ne?
Şıkır şıkır taksın. Pırıl pırıl parlasın.
Evet.
Kızım hazır mısınız?
Evet.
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 Ay takımı hazır mı?
Evet.
Hazır.
Hazırız.
Yıldız takımı hazır mı?
Hazırız.
Hazırız.
Altınları almaya hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Kime vereyim?
Bize.
Kazanan çok az bir farkla kazandı. Kaybeden çok az farkla kaybetti. Kızlar, kazananın on yedi balyası var, kaybedenin on altı balyası var.
Aa, gene mi bir fark ya?
Açıklıyorum. Kazanan, kazanan Yıldızlar!
Kızlar, kızlar, şey daha için.
Yıldızlar takımı ilk kez altın kazanınca bayram yerine çevirdi bizim Mera'yı. Sizi de böyle suskun görmeye hiç alışkın değiliz ay kızlar.
Altınlar bana kaldı galiba.
Ya biz aldık sonunda aldık ya.
Bunlar tamam işte.
Ağzıma saman girdi.
Döndürdük arkadaşlar. Köy oyunundaki şansımızı döndürdük.
Biz kazandık.
Ya senin için.
Buyurun Habibe. Bunlar altın almayacaklar, anladım ben. <laughs> Şeyle atmayacaklar.
Altınızı alabilir miyim?
Sevincinden ne yapacaklarını şaşırdı.
Çocuklarım sizin için.